Tümünü gör. Şu. 1 milyar dolar için ne yaparsın?
Hadi seç. 20 pound için yaptıklarını gördük.
Yaptık bunu.
Erkek arkadaşını harcama işleri falan.
Bakın. Para işin içine girdiği zaman hiç kimseyi tanımam.
Tamam.
Bakın. Aşk mı para mı? Para. Para mı para mı? Para.
Sevgilimi şu an tanıyorum.
Tanı. Para. Parasız mutluluk olur mu?
Bir mi?
Olmaz.
Google'a yaz çevir, ben bilmiyorum.
Olmaz.
Güncel kuru.
Hiç kimse yalan söylemesin bana.
Artık 1 milyon lira için kimse bir şey yapmıyor ki oğlum.
Doğru. FBI'nin arananlar listesine girerim. 15 yıl yalnız yaşarım. Oy. Al işte.
15 yıl yalnız yaşarım hep.
Kaçtı bu? 1 milyar dolar.
1 milyar dolar işte.
Kaç pound yapıyor?
1 milyar lira mı?
<laughs> Bana bakalım.
1 milyar dolar mı oğlum? 1 milyar dolar kaç yapıyor?
1 milyar dolar.
43 milyar lira yapıyor.
Bir saniye, ben pound üzerinden hesaplamam lazım.
Tamam, dolar daha iyi işte. Yani neyi tartışıyoruz ben anlamadım ki.
Nerede benim cep?
1 2 3 1 2 3 1 2 3. Şu rakama bakar mısın? 36 buçuk bir şey yapıyor. 1 milyar için hemen hemen her şey yapılır. He, onu demeye çalışıyorsun.
Ama işte seçenek
FBI listesine girer misin mesela soygun misali?
bulamadım. Ay neyse ne.
Seç hadi seç. Bir şey seç.
Hangisini?
15 yıl yalnız yaşarım ben.
Sen.
Ya FBI'nin arananlar listesine gireceksin, sürekli kaçma işi.
15 yıl. Sen zaten bu macera çok iyi.
15 yıl erken ölürüm muhtemelen.
Evet, ben bir yerden sonra da insan şey yani hani sosyal bir varlık olduğumuz için.
Param var.
Tam paran var işte, her şeyi çözersin. Ne aransan ne olacak?
Bak o
Boş ver boş ver, FBI'den devam et. <laughs> Gay lezbiyen olursun.
ben ikisini de yapmam ya.
Ben olurum, bir lezbiyen olurum, ne var ya? Gay olursun aşkım, saçmalama yani. 1 milyar doların <laughs> var. Niye elimi keseceğim ben durduk yere? Hiç. Ben gayim. Al işte. <laughs>
Bu şey gibi, pastayı mı yersin?
Aşkolar. <laughs> Öyle mi diyorsun?
<laughs> Biz iki sandalye var karşılıklı. Pastayı mı öteki mi?
Tamam, burada ben sorumluluğu alıyorum. Lezbiyen oldum.
Ellerimi keserim yenisini yaptırırım diyor. Aferin lan Erikano.
Asla don bak. Temizlik no, ben kesinlikle cinsiyet değiştiririm. <laughs>
Zorla beni de değiştirtirsin sonra.
Öyle kirli hiçbir şeyle gezmeyeceksiniz yanımda. <laughs> Kokuşuk insan sevmem. No.
Birini öldürürüm.
İntihar ederim. Ailenin finansal sorun olmaz.
Yok, birini öldürürüm.
Oğlum paran olacak, intihar edeceksin.
Bana ne ya, ben yiyemedikten sonra o parayı.
Birini öldürürüm rastgele.
Ya, o da kötü şimdi ama.
Oğlum Ömer'i nasıl harcadılar?
O da kötüymüş bu arada.
Öyle düşün. Bas.
Bence de boşver.
Bas. Ali öldürdü, Ömer'e attılar.
Mesela listemde var yani. Öldürülecek.
<laughs> Cengo abi yedi parayı diyor.
<laughs> Ne bu?
Görürsek
Ay bu çok zor.
bir kova çöp su içerim.
Bütün kemiklerini kırmak da yani hani nasıl bir acıdır kardeşim. Nasıl bir çöp he? Mesela neyin çöpü? Bir kova çöp suyu. İçtin kustun mesela. Mideni yıkattın falan. Kemiklerin düzelmesindense bence mide daha çabuk tedavi olur. Ben çöp diyorum.
Dili uyuşturup içilir diyor.
Değil mi? Bir şey bulunur yani ona böyle böyle bir şey.
Oğlum sıfır prodüksiyon düşün. Şu 1 milyarı daha almadın.
Bunu nasıl kıracaksın sıfır prodüksiyonla kendini?
Atacaksın kendine bir trenin önüne, bak ne oluyor.
Atmam ben. Benim canım tatlı bana ne? <laughs>
Okay.
Ne diyorsunuz? <laughs> İçeriz bence de ya. Bak sana bir şey diyeyim mi?
Seçenekler <laughs> içeriz vallahi diyor.
Böyle yaparsın, getir. Alayım kovayı alayım.
Ha bir de kadehte tokuşturun kovaları.
<laughs> Öyle de bir içerim ki. <laughs> Bir komando ama. Komando ile bıçak savaşına girerim. İnternetten vazgeçerim ya. Ama ne kadar süre?
Vallahi bak Dilan Polat bile geçemedi internetten vaz. O kadar olay oldu.
Ben internetten vazgeçerim. Çünkü benim yapacak çok işim var. Yani internetsiz de yapabiliyorum.
Okey. YouTuber olmayacaksın yani 1 milyar dolara bulunca.
Ya bana ne ya? Yerim parayı 1 milyar dolara.
Bas.
Yemez miyiz arkadaşlar? Konuşun, anlatın.
Ben mesleğimi yapamaz hale geliyorum 1 milyar dolarım olunca.
<laughs> Ha, tam illa yani 1 milyar doların var ve hala şeyde mi çalışacaksın?
Hayır, bir yerde çalışmayacağım da başka bir şey de yapamam. <clears throat>
Bir gün gelmezsen belki bir... <laughs> Çok mantıklı.
Vallahi yargılamam.
Komando. Ben niye komando diyemiyorum?
Bir gün 1 milyar dolar alırsan da bize sabatmazsan o zaman bulurum ama seni.
<laughs> Yok ya, ben internet...
Artık Monaco'da da olsam bulurum. İnternetten vazgeçmek ödül olur diyor.
Bence de bu arada. Ben okeyim. Vallahi komando yani bu sana çünkü. Rus ruleti. En iyi arkadaşımı öldürürüm.
Rus ruleti ya. Parayı yeni arkadaşınla yiyeceksin zaten.
Aa. <laughs> Arkadaşlarımı gözden geçiriyorum bir dakika.
Şeyma chatte misin?
<laughs> Ay yok, öldüremem kimseyi. Ama Rus ruletini kimle oynuyorsun mesela? Öyle random.
<laughs> Kendi kendine ya.
Ben kendi kendime oturdum böyle.
Rus ruleti zaten böyle oynanıyor. Rus ruleti yani. Bir tek de oynarsın yani.
Hay tamam da
Çevirdin, sıktın. Ölmezsen 1 milyar.
ne kadar? Ha öyle tek yani. Bir kerelik.
Tek şansın var. Bir kerelik.
Ya benim kumarda hiç şansım yok ya. <laughs> Allah kahretsin, öldük gene.
Kaç kovan? Ha mesela anladın mı? Kaç kovan dolu? Pardon gözüm kaydı. <laughs> Yanlışlıkla oldu. Biz sana soru soruyoruz şurada.
Bir saniye balım.
Asansör müziği ekleyelim buraya.
Bas Rus ruleti ya.
<laughs> Kaç kovan dolu?
Oğlum Rus ruletinde bir kovan dolu olur. Bunun normali budur.
Kaç tane şey var? 6 mı?
6 tane var, bir tane dolu olur. Sen onun gelip gelmeyeceğini bilirsin. İki kişiyle oynanırsa bir sen bir karşındaki sıkar yani. Biri ölene kadar.
Rus be. Aman boşver. Ne öldüreceğim arkadaşım.
Karşıdakine de gelebilir yani. <clears throat>
Gelmez o bize. Param var sonuçta.
Bir daha yatakta uyumam.
<laughs> Hisseder o enerjiyi.
Uyumam yatakta.
Yatakta uyumam.
Bu ne ödül gibi. Bir tane sağlam L koltuk alıyorsun kardeşim.
O başka.
<laughs>
Kamerayı biraz aşağı alın mı? Lütfen.
Niye aşağıda değil mi zaten?
Aşağıdaydı en son. Daha da mı? He, daha da aşağı aşkım.
Ha, gözükmüyormuş, özür dilerim.
I'm sorry. Thrasher geldi. Tanıyor musun? Hoş geldiniz.
Tıraşır şey Selçuk Başkan.
Aa, <laughs> ben tanımıyormuşum. <laughs> Selçuk kim? <laughs> Pardon. <laughs> Hoş geldiniz beyefendi. Bugün 9 Mart olduk gerçi de 8 Mart şerefine ben konuk oldum. Kanala dahil oldum.
Sağır olmam ya. Bir daha yatakta uyumam.
Tam başka yatak niyetine bir şey yaptırılır yani.
Yatak bas bas.
Gideceğim birazdan. <laughs> Birazdan dedim yarım saat falan buradayım ama.
Bas hadi bas. Komprador sermayeli <laughs> işbirliği.
Vücudumun her yerine dövme yaparım. Parayı almam hakkım. Saçmalama, yaptır dövmeni geç ya. Haksız mıyım arkadaşlar?
Artı bir bas.
Delirmeyin yani. Ne demek almam?
Her yerine dövme yaparım demiş. Ulan AI'ye yaptır bari. Full dövmeli bir tane vücut yap de bana. Bu bile yarım dövme.
Yaptırdık bak, her tarafımı yaptırırım hiç. Her gün 40 tane sigara içilmişliği var, dönem dönem yaşadık bunu.
40 sigara içerim. 40 sigara içerim.
<laughs> Obez zaten obezim.
Fakirken yapıyoruz bunu.
Half obezim zaten, istemem yani. Param var bari. Saçmalama.
Obezlik kötü oğlum.
İkisi de kötü. Obezlik çok kötü. Bak şişmanlık gerçekten çok zor, anlayamazsınız.
Obez olup kilo veririm diyor. Oğlum sigarayı da bırakabilirsin.
Hiç yani.
Ha bu forever ama bak her gün 40 tane sigara içerim forever. Ama o zaman obezlik de forever.
40 sigara içerim ben. Ben nefessiz yaşayamazsınız. Bak.
Bence obez olunca da nefes alamıyorsun.
Verilir kilo.
Para var, ömrümüzü kısaltıyoruz. Yani karşılığında ne yaparsın diyor. Oğlum 2-3 önceki soruda intihar ederim vardı.
İşte ikisi de ömrünü kısalıyor. Uf, 40 tane de çok fazla gerçekten. Bu iki paket sigara da içilir mi?
İçiliyor be 40 sigara var ya hiçbir şey yok.
İçiliyor.
Oğlum günde 2 paket sigara içiyorsun yeri geliyor. İşte ha 40 sigara yapıyor.
Yani hiç yemek yemediğini varsayarsan o senin öğünün gibi düşünebilirsin. Üniversite dönemlerim böyle geçti benim.
Bas şuna bas.
<laughs> Her gün ama evet ya, ciğer kalmaz.
Oğlum sabah 8'de başlıyorsun. Gece 12'ye kadar delivery yapsan. Tamam bas, obez olurum bas hadi.
Ha, bence de boş ver. Hayır bunu. Ben sigara. Saçmalama. 100.000 kere izledik filmi. Hiç sıkıntı değil.
Az önce çöp içiyordun.
Ama buradaki tercih bu.
Oğlum 100 bin kere izlerim diyor bak. 100 bin kere. Film 2 saat olsa kaç saat yapar?
Tamam, ne var? <laughs> 100.000 kere izlerken ömür biter.
200 bin saat hayatından yok olacak. Hours to days.
Türkçe niye yazmıyorsun? Kaçtı? 100.000 mi?
200 bin. 1, 2, 2 saatten hesapla bir filmi.
100.000 değil miydi?
200 bin saat hayatından gidecek.
Tamam 100.000 diyor sana sen.
Hayatından 8 bin.
Niye 200 bin?
Aşkım ortalama bir film kaç saat?
Bir filmi bak, sadece tek bir filmi 100.000 kere izleyeceksin.
Tam tek bir film. Tamam.
Belki film, kısa film belki.
Bir film en kısa, en kısa, hayır, en kısa, no, hayır ama kısa film o kısa film.
Ben belki kısa film izleyeceğim.
Normal film.
<laughs> 3 kağıt da yapamadık.
Bak 22.8 yıl. Hayatından 22 yıl gidecek yani.
Bu mantalitede de sürekli kusmuk mu içeceksin arkadaşım?
23 yıl. Yani bu filmi bak bu filmi
Saçmalamayın. He.
ha.
Veriyorsun aynen öyle. Veriyorsun işte.
Hayır, bu filmi arka arkaya izlediğin zaman hayatından 23 yıl gidiyor.
<laughs> Tamam da. Tamam, her gün bir film izleyeceksin.
Her gün bir film değil. Bir filmi 100 bin kere izlerim.
Tamam da hayat boyu izliyorsun ya.
Bunu izledikten sonra bak bu bir filmi 100 bin kere izledikten sonra 1 milyar dolar alacaksın.
Öyleli mi?
E ne yaparsın diyor sana.
Kız benim beynim ters.
Kusmuğu iç. Az önce çöp suyu içtin.
Ha öyleli.
Kusmuğu iç.
Okey. Şimdi taşlar oturdu.
Kusmuğu bir kere gömeceğim, bitecek.
Ha. Ben yanlış anlamışım olayları.
Avans isteriz diyor. Yok yok.
O zaman üf, senin kusmunu içerim be aşkım. Ne olacak ki?
Tamam o zaman bas.
Ha, yani. Zaten aynı şeyleri yiyoruz.
He.
<laughs> Ay, excuse me. Vah hiçbiri.
Sol sol sol.
<laughs> Hayır ya. 100 tane çocuk aşkım. <gasps> Kreş. Kreş bile daha şey yani.
Sol sol.
Sen çocuğa katlanamıyorsun, saçmalama.
Sen 65 yaşın, 65 yıl, 95 yaşına geleceksin.
Ben öldüm zaten ya. Gelmişim kaç yaşıma. Ölmüşüm yani.
Parayı harcayacak şeyin olmayacak. 100 çocuk, her birine birer dadı tuttun.
Bak 100 tane çocuk evlat edinip <laughs> Brezilyalı <laughs> Real Madrid. Çok mantıklı.
Al bak adam yatırıma çevirdi.
Bravo be.
Seç solu.
Tamam.
95 yaşında ne yapacağım 1 milyar doları?
Okey okey.
Ya ne alakası yok et bana ne? Su bit...
Bacaklarımı kaybeder protez yaptırırım.
Yap, hiç alakası bile yok. Yaptırırım. Bacaklarımı kaybetmem. Hiçbir uzvuma zarar vermek istemiyorum burada. Öyle bir şey yok. Paramız var arkadaşlar. Sakin olun. Baraj yok ettiğin gibi yaptırtırsın da bir şekilde.
Baraj 2 milyar dolarsa.
Hiç fark etmez. <laughs> O çünkü sen paranı katlamış olacaksın. Bence de. Bir kere su falan bitmeyecek dünyada. Yani her tarafın denizle kaplı bir şey. Su var her.
Maliyeti 4 milyar dolar civarı.
Yok et.
Ya bak bunu yıkıp yerine yenisini yapamazsın.
Tamam yapmayacağım. Tamam yapmayacağım. Su var.
Buradaki köylerdeki insanlar hep ölecek.
Ya bak.
Ölecek.
Benim vicdanımla oynayamazsın ama şu anda.
Hayır ama barajın etrafında hep tamam protez taktıracaksın.
Ben bacaklarımı kaybedeceğim ama. Bu uğurda yani.
Yani binlerce kişinin
He, devlet yapsın. Çok akıllı konuşuyor ama <laughs> bana ne ya? Benim param 1 milyar dolar verin bana.
tamam, bas bas hadi tamam hadi. Ne kadar para için var ya ulan charity kurarız.
Ay canlı kurbağa. <laughs> Canlı kurbağa mı?
<laughs> Canlı kurbağa yiyemez.
Bunu Kuzey Kore'de yaşamam bu arada ya. 15 çok uzun. Evet bir yıl bile kurbağa yedik arkadaşlar. Ne düşünüyorsun? Kuzey Kore'de hiçbir şey yapamazsın ki sen zaten.
Ya Kuzey Kore'de 15 yıl şeyin gözüne takılmayacaksın.
Ben öyle itaat edemem yani. <laughs> İçeride bıraklasın bize ne ya?
Kameralara takılmayacaksın.
Yok ben kurbağa. <laughs> Kurbağadan devam. Aynen.
Yap bakalım.
80 yaşıma kadar Mac'te çalışırım çalışmam. 10 yıl hapis. Ay, al işte.
10 yıl hapis yatarsın ya.
10. Ya ne alaka zaman dilimi?
Hapis yata yata biter.
<laughs> İçerideyken düşünecek çok var. Ramiz dayı bulurum ben orada bir tane.
Yerim çıkınca.
<laughs> Aynen öyle vallahi mis gibi. Bence de. Hapse girdik. Bekar ölürüm yaşarım. Bekar yaşarım. Bekar ölürüm mü? Hayatımı 7/24 kayıt altına alırım. Alıyorum zaten <laughs> ben. 7/24 olmasa da alıyorum yani.
Al hadi al.
Bekar mı seks mi? Yani dolayısıyla ikisi de bence. Ama ben seksiz yaşayamam. I'm sorry yani. Ama bu da sıkıntı değil mi? Yok ya. Bu. Ne diyorsunuz? Sadece evlenmek mi? Hiç yok. Hiçbir şeyin yok. Bu dümdüz böyle dümdüz yaşıyorsun düşün.
Oğlum diyor ki virgin yaşarım virgin ölürüm. Yani bekar yaşar bekar ölürüm, sıfır sevişme.
Bence de.
Bak.
<laughs> Kim ne yapsın benim? <laughs>
Ha.
Tabii ki de internetten vazgeçtik burada arkadaşlar.
Bas.
Saçmalamayın. 100 tane çocuk. Ben
İnternetten vazgeçerim ödül gibi olduğu için.
Burada Selçuk yoktu. <laughs> Hiçbirini seçmediniz. Ben lezbiyen oldum bu arada. Okeyim ben. Ben gay seviyorum. Benlik hiçbir sıkıntı yok. <laughs>
<laughs> Baraj yok ettim ya.
100 çocuk bakmak zorunda değilsin.
Erikano'da birazcık. Bir sonraki soru.
Biseksüel yok, çıkmadı bu. Ya gay olacaksın ya lezbiyen. Öyle düşün. <laughs> Ama biz oluruz bence. İçten içe. <laughs> Çaktırmayız. Ya da sadece kendimizi. Bak bence de. <laughs> Ya hayır. Kendinizi öyle tanıtacaksınız mesela, öyle düşün.
Oğlum lezbiyen nasıl oluyorsun? Sen Erko değil misin?
<laughs> Olmuyor işte diyor. Ben yine kadınlardan hoşlanacağım. Lezbiyen olacağım ben <laughs> diyor. Ben lezbiyenim. Sizi bilmem. Dövme yaptırdık burada.
Sağ sağ.
Tartışmaya açık bile değil. Heh.
Sol.
10 yıl.
10 yıl yatacaksın. Spor yapacaksın.
Bence de ya.
Sabit besleneceksin.
Gelişeceksin orada böyle.
Ömer gibi çıkacaksın içeriden.
Güzel bir mindset.
Ezel olarak.
40 tane yaktın diyorsun. Yok ya.
Sol.
Her gün bunu
Oğlum bu forever. Sağdaki forever.
forever ya.
Olmaz o. Sol.
<laughs> İçeride 40 tane içersin. Ya hayır, paran var, sana bakacaklardı ya.
Hayır, içeride zaten sigarayı nasıl bulacaksın oğlum?
Öyleydi. Paran varken buluyorsun zaten haliyle. Sorun yok onda da. Bu. Ya niye öldürüyoruz birini ya?
Ben Cengiz'im.
Cingizim. Kantinde varmış. <laughs> Doğru var bu arada. Ben kayıt altına aldım kendimi.
Haberim yok.
Bu yatakta uyumam. Okey yani bize.
Sol.
Al işte.
Sağ. Çünkü solda ölme riskim var.
Doğru.
Gel başkan. Çok kaybolma.
Okey. <laughs> Sonucu söyle. Tamam, sonuçlar açıklanacak birazdan. Yatak.
Dudağımı ısırdım ya.
Dövme.
Evet.
FBI. İnternet bu okey. Tam dövme okeyiz yani bayağı bir. He. <clears throat> Bence yatak.
Yarı final. Yani bence de.
Kim yatak ya, boş verin. Yatak niyetine başka bir şeylerde yatabiliriz.
Yani. Oha, baraj yok etmenin şampiyonluk oranına bak. %19.
İşte biz de yerimizden, yurdumuzdan feragat edip 1 milyar dolar <laughs> kazandık bugün de çok şükür. Arkadaşlar, yayında ve yapımda emeği geçen The Cengo'ya ve sizlere çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında chatten <laughs> destek atmak ümidiyle kendinize iyi bakın. Esen kalın.
Sağ ol yavrum.
Evet, güzel bir ay yayındı. Pardon, özür dilerim.
Bir dövme yedim ya.
Yanlışlıkla oldu.
Sağ olasın.
Ayakta uyuyorum şu an.
O zaman git yat uyu.
Böyleyim yani. Uyuyayım, yarın trenle gideceğim çünkü.
İyi geceler dendi sana.
İyi geceler. Benim yerime de sevin.
Benim yerime de sev, bekletme hayat.
Bekletmeyin hayatı.